Verifone T altı yüz elli P'de satış işlemi yapmadan önce ürün oluşturmak gerekiyor. Ürün oluşturmak için de menü üzerinden ürün grupları diyoruz. Yeni ürün grubu ekle diyoruz. Mesela bir kafe işletiyorsunuz. E, menü diyebilirsiniz. Veya meşrubat diyebilirsiniz. Yeni ürün grubu ekle diyorum ismini yazıp. Sonrasında meşrubata tıklayıp işte meşrubatta çay, kahve, su, soda vesaire gibi ürünleri buraya eklememiz gerekiyor. Yeni ürün ekle diyorum o grubun içerisine girip. Buraya ürün grubuna çay diyelim. Açık fiyatlı ürün dersek satış işlemi sırasında fiyatı manuel olarak gireceğiz. İstediğimiz herhangi bir tutarı yazıp işlem yapacağız. Açık fiyatlı ürünü kapatırsak buraya girdiğimiz fiyat sabit oluyor. Yani beş lira yazdık diyelim. Çayı seçtiğinizde siz bir tutar girmeden otomatik olarak o beş lirayı oraya işleyecek. Açık fiyatlı ürün olsun. Burada vergi kısmına tıkladığımızda vergi oranını seçiyoruz. yüzde on diyelim. Ürün tipi seçiyoruz. Adet diyelim. Barkodu geçiyoruz. Ürün ekle dediğimde ürünü meşrubat grubunun içerisine eklemiş oluyor. Yani daha sonrasında satış moduna girerek burada, e, menü üzerinden meşrubatı seçip çayı seçip işleme devam ediyoruz. Yani meşrubat olabilir, yiyecek olabilir veya farklı bir sektörde farklı bir ürünler olabilir. Tüm ürün grubunu buradan ayarlarını yapabilirsiniz.